Arkadaşlar merhabalar. Bugün YouTube kanalımda inşallah dantelli supla dikimini göstereceğim. Kumaşımız dak keten kumaş, kalın kumaş, yani leke tutmaz kumaşımız arkadaşlar. İstediğiniz renk alabilirsiniz. Bu dantellerde yıllar önce işlemiş olduğum dantellerim. İnşallah bunu buna saracağız. Size göstereceğim. Şu da 1 santimlik yassı lastiğimiz. Bunlar yeterli. Suplamızı da, supla ahşabımızı da getireyim ben size bir dakika. 33 santimlik de supla ahşabı lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bu 33 santimlik supla ahşabı. Bu en ideal boyut diye düşünüyorum ben. Siz bunun daha küçüğünü ya da büyüğünü dikebilirsiniz. Ona göre ayarlayabilirsiniz. Anlatmaya başlayayım ben size. Şimdi arkadaşlar 33 santimlik suplamızı ortaya yerleştiriyoruz. Etrafından mezromuzla 7 santimden, yani bu şekilde her bir tarafını dönerek 7 santimden işaret alıyoruz. Bu şekilde. Ben keçeli kalem kullanıyorum ki belirgin olsun diye.
Kalo. Gel.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde çıkardık çemberimizi. Şimdi arkadaşlar kumaşımızı bu şekilde katlıyoruz ortayı bulmak için. Bakın. Şöyle yaptık, ortayı bulduk. Şöyle ütü izi bırakıyoruz oraya. Dantelimizi yerleştireceğiz ya. Bakın ortaya iz yaptık. Dantelimizin ortası zaten belli. Yönüne bakıyoruz. Şimdi bunu buraya tam ortasına kumaşımızın iğne ile tutturuyoruz. Arkadaşlar sarma işlemini yapacağız ya. İğne ile güzelce şöyle her yerini iğneliyoruz arkadaşlar.
Evet, böyle. Şimdi sarma işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar dantelimi bu şekilde yerleştirdim ve iğneledim. Ben altına A4 kağıdı koyacağım. Sarmam daha düzgün çıksın, düzgün olsun diye. Ama siz kağıt tela da kullanabilirsiniz. Ben evdeki bulunan malzemelerle yapmaya çalışacağım. Sarma işlemini ayarladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sarma işlemimizi bu şekilde yavaş yavaş ucundan sıkı bir şekilde sarıyoruz arkadaşlar. Yani zaman istiyor. Biraz yavaş yapmak gerekiyor. Ev tipi makine olduğu için bu. Aslında sanayi tipi makinemiz olmuş olsa çok daha hızlı ve güzel işler çıkar. Ama bununla da yapabiliriz yani sonuçta. Elimizde ne varsa. Bakın altında A4 kağıdım. Bu şekilde her yerine bir dönüyoruz arkadaşlar. Dantelimizi sardık. Böyle arkadaşlar. Sonra kenarına normalde overlock makinesinde de bu yapılabilir ama benim overlock makinem sanayi tipi olmadığı için çok rahat çekemiyorum. O yüzden burada yapmayı öyle uygun buluyorum. Kullandığım lastiğim tek iş marka, birinci kalite kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü 2 günde eskisini istemiyorum. Şimdi şöyle yapıyoruz. Böyle yerleştiriyoruz arkadaşlar. Önce bir sıklaştırma yapabiliriz. Kaymasın. Şimdi bunu çekiyoruz arkadaşlar lastiğimizi. Belirli bir santimi yok. Çeke çeke dikeceğiz şimdi. Bu şekilde. Dikkatlice. Aslında kenara overlock çekilebilirdi ama içte kalacağı için gerek görmedim ben. Siz isterseniz overlock çekebilirsiniz kenarına. Yavaş yavaş. Dikkatlice, emin adımlarla <laughs> ilerleyeceğiz. Bu şekilde böyle bakın. Şimdi bakın arkadaşlar diktik ya. Şunu şu şekilde diktik çeke çeke. Sonra ne yaptık? Tekrardan bunu böyle yapıyoruz. Çekiyoruz arkadaşlar. Düzlüyoruz. İkinci kat temizliyoruz yani. İşimiz temiz çıksın diye o pisliği kaybediyoruz yani. Tekrardan ikinci kez katlayarak bu şekilde arkadaşlar. Çeke çeke dikiyoruz. Böyle. Anlaşılmayan bir yer yoktur umarım. Bir dakika düzenlemem gerekiyor. Böyle. Aynen böyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, diktik. Şimdi suplamıza geçiriyoruz. En zor kısım da bu. Elimi kesiyor şu kenarları var ya. Şöyle ortaya getirmek için şöyle bir düzenleme. Evet. Aynen. İşte böyle arkadaşlar. Arkası da böyle. Önü de böyle.